Bir uçlu kalem on santimetre uzunluğundaki ucunun üç santimlik kısmı dışarıdayken şekildeki gibi olmaktadır. Bu uçlu kalemin arkasına her basıldığında ucun kök iki santimlik kısmı dışarı çıkmaktadır. Bu kalem şekildeki konumda iken kalemin arkasına üç defa basılıyor. Buna göre son durumda ucun kalemin içinde kalan kısmının santimetre cinsinden uzunluğu hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır diye sorulmuş. Şimdi ucun uzunluğu on santimetreymiş. Zaten üç santimlik kısmı dışarıda olduğuna göre demek ki yedi santimlik kısmı da içeride. Ve biz bu uçlu kalemin arkasına her bastığımızda da ucun kök iki santimlik kısmı dışarı çıkıyormuş. Demek ki üç defa basılırsa dışarı ekstradan çıkacak kısım üç çarpı kök iki olacaktır. Yani üç çarpı kök iki de ne demek aslında? Kök on sekiz demek. Kök on sekizlik kısmı dışarı çıkacakmış demek. Zaten içerideki uç yedi santimetreydi. yedi santimetreden kök on sekizi çıkartırsak cevabı buluruz. Ama bize kalan kısmının hangi iki tam sayı arasında olduğu sorulduğu için burada kök on sekizin aralığındaki sayıları bulmamız lazım. Kök on sekiz kök yirmi beş ile kök on altı arasında olduğu için dört ile beş arasında bir sayı çıkacak demektir. Yani yediden dört ile beş arasında bir sayıyı çıkarttığımız zaman iki ile üç arasında bir sayı arıyoruz aslında demektir. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.